Kimi insana göre geceleri ona bakarken derin hayallere dalınan umut verici bir yerdir gökyüzü. Kimilerine göre ise ona baktığında sadece sana aitmiş gibi hissettiren, huzur veren bir yer. Stephen Hawking'e gökyüzüyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye bir soru yöneltilmişti. Hawking ise şöyle cevap vermişti. Dikkatimizi karasal meselelerle sınırlandırmak, insan ruhunu sınırlandırmak olur. Kafanızı kaldırın ve gökyüzüne bakın. Bazen geceleri kafamızı gökyüzüne doğru kaldırıp baktığımızda parlayan, bize göz kırpan yıldızlar görürüz. Aslında o gördüklerimiz dünyaya milyonlarca kilometre uzaklıkta olan komşu gezegenlerdir. Bu yıl bizleri hangi gök olayları ve uzay gelişmeleri bekliyor? Gökyüzünde hangi olaylara şahit olacağız? Gelin hep birlikte bir bakalım. 11 Şubat Yeni Ay. Yeni ay demek ayın gece gökyüzünde görünmeyeceği anlamına geliyor. Ayın gece ışığı olmadan gökyüzüne bakmak, yıldızları ve gezegenleri görmek için mükemmel bir zaman olabilir. 18 Şubat Perseverance'nin Mars'a inişi. 4x4 boyutundaki mobil bilim laboratuvarı gökyüzü vinci içeren karmaşık bir iniş tekniğiyle Mars'a inecek. Bu mükemmel mühendislik başarısı Mars'ta birçok göreve imza atarak adını ilerleyen zamanlarda çokça duyuracak. Geçmiş ve şimdiki yaşam belirtileri için Mars topraklarını inceleyecek ve gelecekteki insan görevleri için Mars'ta zemin hazırlayacak. 3 Mart Osiris Bennu'dan ayrılıyor. NASA'nın Osiris uzay aracı asteroid Bennu'dan topladığı numunelerin ardından 2,5 yıl sürecek olan dünyaya dönüş yolculuğuna başlayacak. 26-27 Nisan SUPERAY. SUPERAY, Ay ile Dünya arasındaki mesafenin zamanla değişmesiyle oluşur. Ay dünyaya en yakın olduğu zaman buna SUPERAY denir. O gece Ay %20 daha büyük ve %30 daha parlak görünür. 5-6 Mayıs ETA meteor yağmuru. Halley kuyruklu yıldızından ayrılan göktaşlarından oluşan ETA meteor yağmuru, dünyadan görülür şekilde geçerek gökyüzünü renklendirecek. 10 Haziran Güneş tutulması. Dünyanın kuzeyinde ve Amerika kıtasında görülebilecek. Türkiye'den ise görünmesi çok düşük bir ihtimal. 13 Temmuz Mars ve Venüs kavuşması. En yakın iki komşumuzun gökyüzünde kavuşmalarına hep birlikte şahit olacağız. Tipik kavuşum birbirine yakın baktığı, yani aynı doğru yükselişe ve boylama sahip olduğu zamandır. Mars ve Venüs arasındaki açısal fark azalacağı için dünyadan bakıldığında tek bir nesne gibi görülecek.
12-13 Temmuz Perseid meteor yağmuru. Bu tarihte gece biraz kısa olsa da her dakikada bir meteor görebilirsiniz. O gece ay ince bir hilal olacak ve ışık kirliliği minimuma inecek. 22 Ağustos Mavi Ay. Ay aslında maviye dönmese de dünyadan bakıldığında mavi olarak görülecek. Mavi aylar 3 yılda bir gerçekleşir. 30 Ekim James Uzay Teleskobu fırlatılışı. Hubble'ın yeni versiyonu olan bu teleskop, Hubble'ın alabildiğinden 6 kat fazla ışık toplayabiliyor. Yani daha fazlasını ve daha uzakları görebiliyor. Kızılötesi ışınlarını kullanarak bizlere evren hakkında daha önce bilmediğimiz bilgiler verebilir. 13 Aralık İkizler Meteor Yağmuru. Bu göktaşları şiddetli ve farklı renkte ışıklar üretir. Bir kuyruklu yıldızdan ziyade asteroidin oluşturduğu şiddetli bir sağanak olarak bilinir. 13 Aralık gecesi gökyüzüne bakmayı unutmayın. Açıklama kısmına bıraktığım linkten gökyüzü olayları hakkında daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Yeni ve güncel videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.